Tourjuva YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çok özel iki konuğum var. Armağan Portakal ve Banu Tozluyurt, yani iki kadın Anadolu'da. Armağan Portakal çiftçi, kahveci ve yolcu. Banu Tozluyurt ise eğitmen, yazar ve gezgin. Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bugün biraz İki Kadın Anadolu'dan konuşalım istiyorum. Öncelikle İki Kadın Anadolu'da çıkış hikayesi nasıl ortaya çıktı, nasıl başladınız?
Hı hı.
Bir yaklaşık 10 yıllık bir proje.
Evet.
Biraz sizden dinlemek isterim.
Bunu en iyi Armağan anlatır.
Çok keyifli. Bir kere burada olmak da çok keyifli. Teşekkür ediyoruz sana ve Tourjuva'ya. Yaklaşık evet 10 yıl oldu gerçekten. Araya bir pandemi girdi, sadece es verdik.
Hı hı.
2016 yılının Nisan ayıydı. Antep'te yaşayan ve anneden itibaren hani oranın ilk kadın turizmcisi olan bir turizm şirketi olan arkadaşımızla telefonda sohbet ediyorum. Nasılsın, ne yapıyorsun? Dedi ki turlar azaldı, insanlar gelmiyorlar. Çünkü ülkenin gündemi yine gerginlik vardı. Dolayısıyla da işte GAP turları, insanlar gelmiyor, Antep'e dolaşmaya gelmiyorlar. Halbuki dedi, biz burada yaşıyoruz ve dedi ne yapacağız? Ne yapılabilir, ne yapılabilir? Bir dakika dedim, sen Hasibe kapat telefonu. Ben dedim seni 5 dakika sonra arayacağım. İlk aklıma gelen Banu oldu. Hemen Banu'ya telefon açtım. Banu, biz Antep'e gidelim mi? Ve gidelim orayı kendimize göre anlatalım, Instagram'da, sosyal medyada paylaşalım. Bak korkmadan gidilebiliyor ve gezilebiliyor. Bunu gösterelim mi? Ondan sonra öyle başladık.
Evet, ben hiç düşünmeden tamam dedim.
Evet.
Çünkü şu var, hep birilerinin gitmeye çekindiği yerler, dönemi itibariyle tehlikeli diye tırnak içinde söylenen yerler aslında orada halkın yaşadığı, çocukların parkta oynadığı, esnafın her gün dükkanını açtığı yerler. Dolayısıyla uzaktan bizim yaşadıklarımız aslında hiçbir şey. Hiç çekinmeden, hiç düşünmeden çıktık yola ve iyi ki de o gün çıkmışız. Bugün hala devam ediyoruz ve şimdi de beraber Tourjuva ile yollarımız birleşti. Mutluyuz.
Çok.
Süper. Peki ben biliyorum tabii ama sizin tarafınızdan sizden dinlemek isterim. Hem ben de dinlemiş olayım hem de izleyenler dinlesin. Tourjuva ile nasıl tanıştınız, nasıl başladınız?
Evet. Biz zaten <chuckles> Evet, Tourjuva bizi takipteydi uzun zamandır <chuckles> diye demeyelim aslında.
Tourjuva bize aşık olmuş.
Biz zaten
Tanışıyoruz.
tanışıyorduk, seni tanıyorduk. Dolayısıyla sen de bizim yaptığımız işleri takip ediyordun. Bu anlamda yollarımızın kesişeceği üç aşağı beş yukarı belliydi. Ama senden böyle bir teklif geldiğinde bize, çünkü biz herkesin gittiği yerleri, herkesin böyle çok popüler olan mekanlarda yediği yerleri çok fazla gezilerimizde ön plana almıyoruz. Daha çok keşfedilmemiş, herkesin gitmediği, yerel halkın mesela yemek yediği restoranları, biraz kıyıda köşede kalmış ya da çok fazla tanınmamış yerleri gezdiğimiz için Bu bakış açımızı da bildiğin için senden böyle bir teklif gelince seninle de aynı yollarımızın kesişeceğini, aynı yöne gideceğimizi düşündüğümüz için benim açımdan böyle bir başlangıç oldu.
Keyifli bir şey oldu. Çünkü sen hani bu mesleğe dün başlamış bir insan değilsin. Dolayısıyla bu meslekte aslında derinlikli bir tecrüben var ve çok hep kalabalık gruplarla çalışmış bir tecrüben var ve senin hayalin küçük gruplar, herkese dokunarak bir turizm deneyimi yaşatmak. Aslında tam bizim kafamızdakini sen 10-12 kişilik gruplar yapacağım dediğinde biz Banu'yla tereddüt etmedik. Çünkü biz hiçbir zaman hani böyle geniş gruplarla, çok kalabalıklarla koştur koştur, haldır haldır hissedemeden dolaşmayı sevmiyoruz. Bizim bütün derdimiz oraya gidelim, biz bunu hissedelim, deneyimleyelim, yani bize geçsin. Yani yoksa haldır haldır 20 tane yer dolaş, 40 kişiyle otobüse indin, bindin, tuvalet sırası falan. Biz bunları sevmiyoruz.
Dolayısıyla çok da esnek oluyor bizim turlarımız.
Çok gönlümüze göre oldu.
Evet.
Evet.
Bu arada bilmeyenler için de söyleyelim. Aslında Tourjuva markasının ilk gezisi de İki Kadın Anadolu'daydı.
Evet, ne güzel bir geziydi.
Hatta
Evet.
Sinop.
size bırakmışım Sinop, evet. Yani nereye yapalım, nereye yapalım? İşte Türkiye'nin en mutlu şehri Sinop'ta, de Sinop yapalım demiştik. Ve mutlu mutlu başlayalım diye Sinop'la başlamıştık. Tourjuva
Aslında o da değişik bir başlangıçtı.
Evet, değişik bir başlangıç yani.
Genelde hep bilinen, daha çok gidilen yerler, değil
Bilinen, popüler.
Evet.
mi? Olur.
Bir de en kuzey uç.
Evet.
Aynen. Kuzey ve doğu.
Evet.
Evet.
Türkiye'nin neredeyse bir ucuna gittik ve çok da dediğiniz gibi popüler olmayan bir destinasyon. Çok da tatlı, güzel bir gezi olmuştu.
Çok güzeldi.
Güzel bir anıydı bizim için. Biraz aslında değindiniz ama şeyi de bahsedelim isterim. Mevcut turjuvistlere ya da turjuvist adaylarına. Bizim gezilerimiz, özellikle sizle yaptığımız, planladığımız İki Kadın Anadolu'da gezilerinde nelere dikkat ediyoruz? Neleri farklı yapmaya çalışıyoruz? Yani evet, herkese dokunmaya çalışıyoruz özel olarak, kişisel olarak da. Ve biraz da popülerin dışında bilinmeyen yerel deneyimleri yaşamaya çalışıyoruz. Tabii mümkün olabildiğince bir kadın odaklılık da var.
Evet.
Bunlar için ne söylemek istersiniz?
Yani aslında bir Tourjuva felsefesi var gezilerde. Bu çok önemli. Çünkü bu Tourjuva felsefesinin içinde esneklik var. Yani programda yazan bir şey ama bir anda bizim önümüze öyle şeyler çıkıyor ki mesela bir antik kentin kazı başkanıyla karşılaşıyoruz ve orada hop 1 saat ayıracaksak 2 saat ayırabiliyoruz. Kişinin esnek olması gerekiyor. İllaki buraya 1 saat ayırmıştık gibi değil de bence ilk aklıma gelen şeylerden biri bu. İkincisi biz biraz kadın odaklıyız. Armağan da ben de hem yaptığımız işler hem söylemlerimiz gereği. Dolayısıyla gittiğimizde kadın işletmecilerin ürünlerini, kooperatifleri
Kooperatifler.
Evet.
gezmeyi ya da bir orada farklı bir kadınların yaptığı bir sanat eseri ya da o yöreye ait bir Atölye, bir ürün varsa onun özellikle programımıza almaya çalışıyoruz.
Yemek.
Bir yemek varsa, işte Sinop'ta Kadın Kooperatifi'nin yaptığı bir restoranda yemek yiyoruz. Bu biraz farklı kadın odaklı olmak. Üçüncüsü benim aklıma gelen de mesela herkesin gittiği çok popüler yerler olmuyor bazen.
Hı hı.
Ya çoğu zaman. Mesela Tarsus'ta bir restoranda yemek yerine bir mandalina bahçesinde, bir kayısı bahçesinde bir köy sofrası kurulup orada bir öğlen yemeği alıyoruz ki bunu hiçbir tur programında göremezsiniz.
Hı hı.
Dolayısıyla daha çok yerel ve o yöreye ait duyguları, yemekleri, ruhu tatmayı seviyoruz.
Hı hı.
Benim aklıma gelen bunlar.
Ben şunu önemsiyorum. Özellikle biz 2 Kadın Anadolu'da gittiğimiz zaman, bizim operasyonel hiçbir derdimizin, tasamızın olmaması ve bunu diğer turjuvistler de hissediyor. Yani nedir bu? Transfer, konaklama, yemek, molalar, hiçbir bunlar benim için dert tasa olmuyor. Dolayısıyla ne oluyor? Gittiğim yerden daha fazla haz almak, hani rehberlik hizmetleri, bunlarla ilgili hiçbir sorunumuz olmuyor. Çünkü bana göre bunlar Tourjuva felsefesiyle hakikaten VIP hizmet anlamında oluyor ve dolayısıyla da hani biz gittiğimiz yerde alacağımız bilgiye, göreceğimiz o destinasyon, lokasyon, antik kent ya da bir doğal bir şey neyse biz sadece ona odaklanıyoruz. Ama biliyoruz ki hani arkamız sağlam, bütün operasyon yapıldı, aksayan bir şey yok. Keza aksasa bile yansıyan bir şey yok. Bu bence çok önemli bir şey. Bu operasyonun ve bizim oradan bir hizmet yapıyoruz biz de çünkü dönünce ve oradayken bir paylaşım yapıyoruz.
Hı hı.
İnsanlara ilham olmaya çalışıyoruz. Bizim motivasyonumuzu ve ruhumuzu kıran, kısan hiçbir şey yaşamamak. Bu bence bu gibi işlerde özellikle hizmet sektöründe çok kritik bir şey ve bunu Tourjuva'yla kesintisiz yaşıyoruz diyebilirim şu ana kadar. Bundan sonrasında da kesinti istemiyoruz İsmet.
Ben bir şey daha eklemek istiyorum. Şimdi Armağan anlatırken aklıma geldi. Bir hizmet veriyoruz.
Hep böyle oldu zaten.
Evet. <chuckles> İşte o yüzden böyle iyi bir çift olduk. Hizmet verirken şöyle, Tourjuva'nın bir farkı da gittiğimiz her yerde sonrasında Armağan da ben de yazılar yazıyoruz.
Hı hı. Ondan bahsedeyim.
İkimiz de evet seyahat yazıları yazdığımız için sonrasında geziyi anlatan, gezide işte bize çok aklımızda kalan ya da böyle bir özeti gibi olan yazıyla tekrar turjuvistlere ulaşıyoruz.
Hatırlatıyor.
Hatırlatıyoruz ve hem o anı tekrar yaşamak hem işte bazen diyorlar ki ben ismi unutuyorum, o caddenin adı neydi, o restoranın adı neydi?
Dönüp dönüp bakabilecekleri de bir aslında arşiv oluyor gidenler için de.
Arşiv. Anladım.
Bir de böyle bir farkımız var Tourjuva ve 2 Kadın Anadolu'da olarak.
Evet, tam ondan bahsedecektim zaten. Bu arada hani videonun şurasına bir yerine herhalde koyarız. Açıklamalarda da muhakkak detaylı linklerini paylaşacağız. Sizin blog yazdığınız sayfaları da. Her turdan sonra, iki kadınla yaptığımız her turdan sonra çok güzel blog yazıları, içerikler üretiyor hanımlar. Ve gerçekten böyle okudukça tekrar aa evet biz buraları bu şekilde çok güzel gezmiştik dedirtecek bir anı defteri oluyor. Sizden birer tane böyle aklınızda kalan, biz 5 gezi yaptık birlikte.
Hı hı.
Bunlardan birer tane böyle aklınızda kalan deneyim, güzel anı unutamadığınız ne söylersiniz?
Ah, benim var. Benim hemen var.
Yani ben Hattuşa'yı unutamıyorum. Çünkü Hattuşa'ya giderken bile hani böyle insan bir yükselir ya.
Hı hı.
Hattuşa yolculuğu bile, Çorum'u seçmek bile bir yükselmeye sebep oldu ki gerçekten olağanüstü binlerce yıllık olağanüstü bir tarihle karşı karşıya kaldık. Yani o Hititlerin yaşam, hayat felsefeleri, devlet yönetme felsefeleri, arşivcilikleri ve onların yaptıkları o kil tabletlerin UNESCO tarafından dünyanın hafızası olarak isimlendirilmesi, yani bugün bile tüylerim diken diken oluyor ve olağanüstü zenginliğe sahibiz zaten Anadolu'da. Biz her gittiğimizde ah, ah, ah diye dönüyoruz ama Hattuşa ekstra olağanüstüydü. Fakat bir şey var ki artık hani öyle bir noktaya geliyoruz ki hani bugün değilse ne zaman, şimdi değilse ne zaman duygusuyla gezmeye başladım ben aslında biraz da. Çünkü hızla her şey bozulmaya, tükenmeye, iklim krizinin etkilerini görmeye, artık şu hayatlarımızda bile görmeye başladık ki Hattuşa'da Kral Kapısı'nın yanındaki o kabartmalar bundan 30 yıl önce çok netken bugün işte yağmurlar, iklim krizi, asidik yağmurlar falan sebebiyle hani onlar yok olmuş ve bu bir insan ömründe olmuş. O yüzden hani bugün gördük gördük. Ben Hattuşa'yı ve orada hissettiğim şeyleri, hatta ilk başkentleri Şapanuva'daki o kil küpleri sanki daha dün oradalarmış ve oraya işte buğdaylar, arpalar konmuş, kayıtlar alınmış ve gitmişler gibi bir his. Ben çok etkilenmiştim Hattuşa'dan ve bugün değilse ne zaman duygusu.
Evet. Benim de çok etkilendiğim, Adıyaman'a gittiğimizde gerçekten şehirden, değerlerinden çok etkilendim. Fakat Adıyaman'da bir bienal olduğunu bilmiyordum. Hem de uluslararası bir bienal. <coughs> Pardon, ikincisine denk geldik. İkinci Uluslararası Adıyaman Bienali ve 20 ülkeden 54 sanatçının katıldığı bir bienaldi ve çok da özel bir zamanda olmuştu. Çünkü Adıyaman tam deprem sonrası yaralarını sarmaya çalışırken böyle bir sanat etkinliğine ev sahipliği yapması beni çok etkiledi. Çünkü Diğer ülkelerden gelen sanatçılarla Adıyaman esnafının birleşip birlikte sanat eserlerini ortaya çıkarmaları. Yani bir Fransız sanatçı ürünü, eserini ortaya çıkarırken Adıyamanlı esnaftan alıyor malzemelerini. Nalbur'dan alıyor, marangozdan alıyor ve halkı içine katıyor.
Evet.
Halk, işte, ilgili kişiler, sanatçılar hep beraber bir bienal ortaya çıkarmışlar ki gezerken hem depremzedelerin orada dokunduklarını, onlara bir maddi anlamda kazanç sağladığını, çok farklı yerlerdeydi bienal eserleri. Adıyaman'ın bütün tarihi güzelliklerini görüyorsunuz, geziyorsunuz. Ben böyle bir şehirde tam da deprem üstüne, daha yaralar çok tazeyken böyle bir şeyin yapılmasını şaşırdım kaldım ve çoğu kimse de bilmiyordu.
Çok güzel.
Adıyaman Bienalini bizimle tanıdılar. Üçüncüsünde tekrar gitmek istiyorum. Gerçekten çok etkilemişti beni de. Ben de şu anda anlatırken o anı, o ruhu yaşıyorum hakikaten.
O zaman son olarak bir de geri kalan şu an önümüzdeki gezilerimizden çok kısa bahsedelim. Nisan'da bir Sagalassos gezimiz olacak. Merakla bekliyoruz.
Evet.
Mayıs sonunda bir Van gezimiz olacak ama gerçekten çok farklı bir Van programı. Beraber de konuştuk ve çok özel titizlikle hazırlandı.
Evet, çok heyecanlıyız.
Ve ilk kez iki kadın Anadolu'da sınırların dışına çıkıyor, yurt dışına. Haziran'da bir
Hem de çok farklı bir yere. <chuckles> Anadolu ruhuyla gideceğim.
Anadolu ruhuyla Özbekistan'a. Aslında dünyanın neresini geziyorsak gezelim, iki kadın Anadolu'da yine Anadolu ruhuyla çünkü. Bu gezilerimiz de var ve tabii ki sonrasını tekrar planlıyor olacağız. Bu geziler için heyecanınız nasıl?
Ben çok heyecanlıyım. Uzun zaman önce okuduğum Semerkant kitabına tekrar başladım. Özbekistan için dersimi çalışıyorum. Van için çok heyecanlıyım. Belli yerlerini daha önce görmüştüm ama 3 günlük bir tur, uzun uzun böyle pek çok yerini görmediğim ülkemin taşını toprağını göreceğim. O yüzden çok heyecanlıyım. Sagalassos, Salda gerçekten hani hep bitti, bitiyor, Salda yok oldu. Hep birileri bir şey konuşuyor ama dışarıdan dinlerken kendimi bir anlamlandıramıyordum. Yani nasıl bir yer, bitiyor mu, nasıl oluyor? Şimdi görüp bizzat orada bulunup ondan sonra herhalde benim de bir fikir yürütme şansım olacak diye çok mutluyum şu anda. Çok heyecanlıyım.
Katılıyorum bunlara çünkü Salda gerçekten, hani, o büyüleyici yeri kendi gözlerimizle görmemiz lazım. Van dolaşmak için, hani, bazı şehirler vardır ya çok popülerdir. Mesela Mardin'e mutlaka gitmek istersin, ne bileyim, işte, Kuzey Ege'ye gitmek istersin, Antalya'ya mutlaka gitmek istersin ama bazı şehirler akla gelmez. Hani, bana göre Van da onlardan bir tanesi ki biz zaten rotalarımızı buna göre yapıyoruz. O yüzden Çok etkileyici. 3 gün olması, ilk defa 3 günlük bir gezimiz olacak bizim.
Evet.
Genelde 2 gece yaparız çünkü.
İki gece.
O ve yani Semerkant, Buhara, Hive, hani bunları söylerken bile ve şey diyorlar genelde, hani o meydana girince, bunu orada ancak hissediyorsun.
Hı hı.
Başka bir duygu yükleniyorsun. Bunlara şu andan heyecan yükleniyorum. Ya hem yeni yerler görmek, kendi gözümüzle kendimiz deneyimlemek, bunlar yeni bilgiler edinmek ve bu bilgileri aktarmak. Bir de ben kendi adıma hep, hani insan şey der ya, yani yanındaki arkadaşını tanırsın yolda. Ki ben gerçekten Banu'yla birlikte seyahat etmekten son derece keyif alıyorum.
<chuckles>
Çünkü biz çok eğleniyoruz, çok gülüyoruz.
Çok eğlenceli oluyor.
Ya, çok güzel.
Benim için de çok eğlenceli oluyor sizle seyahate katılmak.
Şu sözü hatırladım Armağan söylerken, geçenlerde bir yerde de yazdım. Yol insanı terbiye eder diye. Bu söz gerçekten çok önemli. Hem fiziksel anlamda yola gidiyoruz aslında biz Armağan'la 10 yıldır.
Evet.
Ama metaforik olarak da bir yolculuğun içindeyiz. Burun kıvırarak bazen ya burada da ne göreceğiz diye dediğimiz yerler bizi öyle bir suratımıza çarpıyor ki terbiye oluyoruz resmen.
Gözler böyle böyle döndü.
Gözlerimiz açılıyor ve biz burayı daha önce nasıl bilmedik diye. Ya da bazen öyle yerlerde aa, bu kadar da değilmiş diyoruz. Aslında her bir yol, her bir yolculuk bizi terbiye ediyor. O yüzden bizimle gezecek olan turjuvistlere de kapımız sonuna kadar açık. Hep beraber bu yolları hem fiziksel anlamda hem metaforik anlamda yaşamak için herkese kucak açtık, bekliyoruz.
Bu metaforik anlamda ben bir de şunu ekliyorum. Şimdi gezmek dışarı yapılan bir yolculuk ama her yolculukta ben kendi içime de yolculuk yapıyorum.
Evet. Aynen öyle.
Nereyi esnetiyorum? Kafamda neleri kırıyorum? Hangi bariyerleri yok ediyorum? Ya da yapmam dediğim neleri yapıyorum? Her gezi hani kişi olarak beni de geliştirdiği için bunu çok önemsiyorum. Bir de gerçekten hani turjuvistler bugüne kadar gezdiğimiz bütün turjuvistler çok tatlı insanlardı.
Evet.
Bunda grubun küçük olmasının da bence faydası var.
Aynen öyle.
Güzel hani, biz her geziye acaba şimdi kimler gelecek ve birçoğunda da şöyle oluyor. Bir önceki gezide memnun kalmış. Yani hep artık tanıdıklar eklenmeye başlıyor.
Bir daha gelen.
Tourjuvist ve iki kadın Anadolu'da büyüyor yani aslında.
Evet.
Aynen öyle.
Çok keyifli.
Çok keyifli bir sohbet oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İki Kadın Anadolu'da'yı muhakkak takip edin. Dediğim gibi buraya koyacağız. Açıklamaları da ekleyeceğiz. Videoda tabii yorum ve beğeninizi bırakırsanız, kanalı takip eder, abone olursanız memnun oluruz. Hanımlar çok teşekkürler. Çok keyifli bir sohbetti.
Çok mersi.
Zaten sizle olan her sohbet, her gezi her zaman böyle keyifli, neşeli oluyor.
Teşekkür ederiz.
Yine neşe getirdiniz. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz. Sen de iyi ki varsın.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Bir sonraki sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın.